Tekrar merhabalar sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim. Programımızın ikinci bölümüyle sizinle birlikteyiz. Bu bölümde inşallah birinci bölümde başladığımız muğrab kelimeler başlıklı konuyu tamamlayacağız. Ve akabinde de mebni kelimeler başlığı altındaki konuyu size not ettireceğim. Programımızın birinci bölümünde muğrab kelimeler başlığı altında raf halinde bulunan merfu muğrapları, nasb halinde bulunan mansup muğrapları, cer halinde bulunan mecrur muğrapları not ettiniz. Ve dördüncü olarak D, cezm halindeki muğrab kelimeler, yani meczumlar başlığını attınız, yan başlığını. Meczum kelimelerin iki şeklinin olduğunu, iki türünün olduğunu şu şekilde not edelim. Bir, başına cezm edatı gelmiş olan muzari fiiller. Başına cezm edatı gelmiş olan muzari fiiller. Bunu not ettiniz zannediyorum. Başına cezm edatı gelmiş olan muzari fiiller. İki, başına şart edatı gelmiş olan muzari fiiller. Cezm halindeki kelimelerden ilkinin başına cezm edatı gelmiş olan muzari fiiller olduğunu not ettik. İki numaralı maddede de başına şart edatı gelmiş olan muzari fiiller şeklinde not düştük. O halde bir kelimenin meczum olmasının iki yolunun olduğunu da ifade etmiş olduk. Birinci yolu, bir kelimenin meczum oluşunun ilk yolu, birinci yolu başına cezm edatı gelmesi. Ancak kelime derken kelimenin üç türü var biliyorsunuz. İsim, fiil ve harf. İsmin ve harfin meczum olması söz konusu değil. Bunu biliyorsunuz. İsimlerin ve harflerin, yani edatların meczum olması söz konusu değil. Peki meczum olması söz konusu olan kelime türü nedir? Meczum olması söz konusu olan kelime türü Kelimenin fiil olmasıdır. Peki fiilin de zamanı bakımından mazi, muzari ve emir şeklinde bölümleri var. Meczumluk bunlardan muzari için söz konusudur. Muzari fiilin meczum olması söz konusudur. O halde başına lem, lemma, li, la gibi cezmedatlarından birisinin bitiştiği muzari fiil meczum muzaridir. Ki bunu yakın geçmişte ele aldık, size verdik. Başında in, men, meta gibi şart edatlarından birisi bulunan muzari fiil de yine muzari meczum sınıfında yer alır ve cezm halindeki murab kelimeler sınıfında değerlendirilir. Evet efendim, bu bölümün son başlığındayız, son yan başlığındayız. Murab kelimeler başlığı altında, ana başlığı altında merfu, mansup, mecrur ve meczum murapları verdik. Ya da diğer bir deyişle murab kelimelerden merfu olanların, mansup olanların, mecrur ve meczum olanların neler olduğunu ifade ettik. Son olarak E maddesiyle şunu not edelim. Tabiler. Tabiler de murab kelimeler sınıfında yer alır Arap dilinde. Hocam tabiler ne demek? Yani bunu açacağımız, açılımını yapacağımız bir tarifi var mı bunun? Bunu parantez içerisinde şöyle tarif ederiz. Kendisinden önce gelen kelimenin irabına tabi olan kelime diye tarif ederiz. E, hızlı oldu, yazamadınız değil mi? Peki o zaman yavaşça söyleyeyim. Yazmaya çalışın. Parantez içerisinde şunu yazıyoruz. Tabiler kelimesinden sonra kendisinden önce gelen kelimenin irabına tabi olan kelime. Tabi olmak ne demek? Uymak. Ona göre hareket etmek. Kendisinden önce gelen kelimenin irabına tabi olan kelime. Peki bunlar kaç tür? Bunların kaç çeşidi var? Bunların dört çeşidi var. Bir, sıfat. Bir, sıfat. İki, tevkit. Tevkit. Gramer kitaplarında bunu tekit şeklinde bir başlıkta da görürsünüz. Böyle bir başlıkla da yer alır. Tekit şeklinde. Bunu ister tekit diye not edin, ister tevkit diye not edin, fark etmez.
İkisi de aynı kullanım durumuna sahiptir. Tekit ya da tevkit. Evet, üç tabi kelimelerin üçüncü çeşidi, üçüncü türü bedel, bedel. Dördüncü türü ise atıf. Peki bunları tekrar ediyorum. Bir, sıfat, iki, tekit, üç, bedel, dört, atıf. Bunlar da tabi kelimelerden. Yani muğrab olan tabi kelimeler. Programımızın birinci bölümünde de ifade ettim sevgili dinleyicilerim. Bu başlıklar içerisinde şu ana kadar çalıştıklarımız var, çalışmadıklarımız var. Ancak çalıştıklarımız çoğunluğu teşkil ediyor. Çalıştığımız konu başlıkları. Bunların içerisinde birkaç tane çalışmadığımız konu başlığı zikredilmiş olabilir. Bunların detaylarını merak eden, öğrenmek isteyen öğrencilerimiz, dinleyicilerimiz, piyasalarda satışı yapılan kitap evlerinden, yayın evlerinden temin imkanları olan gramer kitaplarından detaylarını öğrenebilirler. Peki efendim, muğrab kelimeler ve mebni kelimeler dedik bu programın konusu. Muğrab ve mebninin tanımını verdik. İşe öyle başladık. Muğrab, sonu üzerinde irab alametlerinin açığa çıktığı kelime, yani mebni olmayan kelimedir dedik. Sonunda irab alametinin açığa çıktığı kelime muğrab kelimedir dedik. Mebni ise her durumda, her yerde aynı şekilde gelerek değişmeyen ve üzerinde irab alameti açığa çıkmayan kelimedir şeklinde tanımladık. Bu tanımları öğrenmek durumundayız. Muğrab kelime sonu üzerinde irab alametlerinin açığa çıktığı kelime, irab alametini görebildiğimiz kelime. Mebni ise her yerde, her durumda aynı şekilde gelen ve değişmeyen, üzerinde de irab alameti zahir olmayan, açığa çıkmayan kelime demektir. Peki muğrab kelimeler başlığı altında beş alt başlık verdik size. A. Raf halindeki muğrab kelimeler. B. Nasb halindeki muğrab kelimeler. C. Cer halindeki muğrab kelimeler. D. Cezm halindeki muğrab kelimeler. Ve E. Tabi konumunda olan muğrab kelimeler şeklinde beş alt başlık halinde muğrab kelimeleri not ettirdik.
Peki sıra ne de? Sıra mebni kelimelerin not edilmesinde. Bunları da size not ettireceğim. Mebni kelimeler şeklinde bir başlık atalım ve bu başlık altında şunları not edelim. Evet efendim. Mebni kelimeler diyelim. Böyle bir başlık atalım ve bu başlık altında şunları not edelim dedim. Neleri not edeceğiz? Arapçada mebni olan, yani cümlenin neresinde olursa olsun sonunda hareke ya da harf değişikliği meydana gelmeyen kelimeler şunlardır diyelim. Evet, tekrar ediyorum cümlemi. Arapçada mebni olan, yani cümlenin neresinde olursa olsun sonunda hareke ya da harf değişikliği meydana gelmeyen kelimeler şunlardır. Cümlenin neresinde olursa olsundan kastımız şu sevgili dinleyicilerim. Yani cümlenin ister faili olsun, ister mef'ulü olsun, ister bir başka öğesi olsun. Yani cümlenin hangi öğesi olursa olsun, cümlede hangi konumda bulunursa bulunsun i'rab bakımından, sonunda hareke ya da harf değişikliği meydana gelmeyen kelimeler şunlardır. bir. bir. Zamirler. Not ediyoruz. bir. Zamirler. iki. İsmi işaretler. Yani işaret isimleri. iki. İşaret isimleri. Burada bir parantez açıp tesniye kelimeler hariç diyelim. Bir parantez açalım ve tesniye kelimeler hariç diyelim. Yani ismi işaretlerin tesniye sigaları hariç. üç. İsmi mevsuller. üç. İsmi mevsuller. Yani mevsul isimler. İsmi mevsuller. Burada da yine bir parantez açalım ve tesniye kelimeler hariç diyelim. Burada da bir parantez açalım ve tesniye kelimeler hariç diyelim. Evet, dört numaralı mebni kelime sınıfı şart isimleri. Şart isimleri. Bunu not edelim. Şart isimleri mebnidir diyelim.
beş numaralı mebni kelime sınıfı soru isimleri. beş numaralı mebni kelime sınıfını teşkil eden isimler soru isimleri. Peki şart isimlerinden hatırladığımız var mı? Yani dört numaralı maddede zikrettiğimiz şart isimlerinden hatırladığımız var mı? Hatırladığınız olmayabilir. Birkaç örnekle hatırlatmak istedim size. Ancak şöyle bir yöntem takip edelim isterseniz. Yani bunların hatırlamanızı sağlamak amacıyla tamamını not ettirelim ve tamamını not ettirdikten sonra biraz önce ifade ettim, hatırlamanızı sağlamak amacıyla örneklendirmeye gidelim. Yani ya bu şart isimleri nelerde hatırlayamıyorum ya da bu soru isimlerinden acaba ne kastediliyor tam anlayamıyorum gibi çekincesi olan, tereddüdü olan ya da zihninde birden aniden örnekleri canlanmayan dinleyicilerimiz için yardımcı olmaya çalışalım. Bunların örneklerini verelim. Peki dört numaralı maddede şart isimlerini kaydettiniz. beş numaralı maddede soru isimleri dedik. Bunların örneklerini, maddelerin tamamını kaydetmenizden sonra vereceğim. İster karşısına yazarsınız, ister altında bir satır boşluk bırakırsınız. O boş bıraktığınız satra örneklerini girersiniz. Bu konuda tercih size ait. Evet, bir zamirler, iki işaret isimleri, üç mevsul isimler, dört şart isimleri, beş soru isimleri dedik. Evet, altıncı madde kinaye kelimeler. Altıncı madde kinaye kelimeler. Evet, bundan not ediyorsunuz. Kinaye kelimeler altıncı mebni kelimeler grubunu oluşturuyor. Yedi bazı zarflar. Yedi bazı zarflar. Mebni kelimelerin yedinci grubu bazı zarflar. Sekizinci grup fiil isimler. Sekizinci grup fiil isimler. Madde dokuz on iki sayısındaki isnani ve isnetani, yani on ikinin ikisi, İsna aşara ve isneta aşrate, İsna aşara ve isneta aşrate sayılarındaki isnani ve isnetani, yani on ikinin ikisi ifadesindeki isnani ve isnetani kelimeleri dışında, bunlar müstesna olmak kaydıyla on bir on dokuz arasındaki sayılar. Hocam bu dokuzuncu maddeyi çok iyi anlayamadım diyenler için şöyle tekrar edeyim. on iki sayısının ikisi dışında on bir on dokuz arasındaki sayılar. E bu konuyu henüz yakın geçmişte çalıştık, hatırlıyorsanız sevgili dinleyicilerim. on bir on dokuz arasındaki sayıların on ikinin ikisi dışındaki her iki bölümün de fetha üzere mebni olduğunu söylemiştik. on bir on dokuz arasındaki sayılarda on ikinin ikisi hariç bu sayıların mürekkep sayılar olduğunu, yani iki bölümden oluştuğunu ve her iki bölümün de fetha üzere mebni olduğunu ifade etmiştik. Burada da ayrıca değinmiş olduk. Evet, on numaralı madde. Mücerret ve mezit bütün mazi ve emir fiilleri. onuncu madde. Mücerret ve mezit bütün mazi ve emir fiilleri. onuncu maddeyi tekrar etmek istiyorum. Mücerret ve mezit bütün mazi ve emir fiilleri. Bunu da bu şekilde not edelim. Mücerret ve mezit bütün mazi ve emir fiilleri. on birinci mebni kelime grubu sonuna tekit nunu ve cem müennes nunu bitişen muzari fiiller. Sonuna tekit nunu, sonuna tekit nunu ve cem müennes nunu bitişen muzari fiiller. Cem müennes nunu bitişen muzari fiiller. Yani bir muzari fiilin sonuna tekit nunu bitiştiğinde ve cem müennes nunu bitiştiğinde muzari fiilin mebni olduğunu söylemiş oluyoruz. on iki numaralı ve son mebni kelime grubu ise şartları taşıyan münada, şartları taşıyan münada, evet şartları taşıyan münada, virgül, cinsin hükmünü nefyeden la'nın ismi. Cinsin hükmünü nefyeden la'nın ismi. Ya da diğer bir deyişle cinsten hükmü nefyeden la'nın ismi. on ikinci maddeyi tekrar ediyorum. Şartları taşıyan münada ve ve de diyebilirsiniz, virgül de koyabilirsiniz. Şartları taşıyan münada ve cinsi nefyeden la'nın. Evet efendim, mebni kelimelerin on iki grubu söz konusu ve bu grubun tamamını, bu grupların tamamını size not ettirmiş olduk. Bunların örneklerini vermedik. Örneklerini verdiğimizde konu zihninizde biraz daha açık hale gelir diye düşünüyorum. Bu programda mebni kelimelerin örneklerini verecek vakte sahip değiliz. Gelecek programda inşallah size mebni kelimelerin, ki şu an sınıflarını not ettiniz, sınıflarını not etmiş olduğunuz mebni kelimelerin daha rahat, daha kolay anlaşılmasını sağlamak için, bir anlamda geriye dönük size hatırlatmada bulunmak için örneklerini verelim. Örnekler üzerinde de birkaç açıklama yapalım diye düşünüyorum. Gelecek programda mebni kelimelerin örnekleri konusunda görüşmek, buluşmak ümidiyle. Fi emanillah.